Çocuklarımızın mutluluğu ve gelişimi her şeyden önemli, değil mi? İşte bu yüzden onları sevgi dolu, güvenli ve eğlenceli bir ortama emanet etmek istiyoruz. Kreşler sadece çocuklarımıza baktığımız yerler değil, aynı zamanda onların sosyal becerilerini geliştirdikleri, yeni şeyler öğrendikleri ve en önemlisi bol bol eğlendikleri ikinci yuvalarıdır. Bugün sizlere bir kreşte sıradan bir günün ne kadar neşeli ve sihirli geçebileceğini göstermek istiyorum. Minik kalplerin kahkahalarla dolduğu, her köşesinde yeni bir keşfin beklediği bu harika dünyaya birlikte göz atalım. Bakın, öğretmenimiz müziği açtığı an nasıl da her şey değişiyor. Çocukların yüzündeki o saf sevinci görebiliyor musunuz? Kimisi olduğu yerde zıplıyor. Kimisi kollarını havaya kaldırıp kendi ritmini yakalıyor. Öğretmenimiz de onlara katılıyor. Her birinin enerjisine eşlik ediyor. Bu sadece bir dans değil. Bu çocukların kendilerini ifade etme biçimi, enerjilerini atma ve birlikte hareket etmenin keyfini çıkarma anı. Burada kimse kimseyi yargılamaz. Herkes kendi içinden geldiği gibi dans eder. İşte bu anlar onların özgüvenini besliyor ve gruba ait olma duygusunu güçlendiriyor. Bu neşe dolu tablo bir kreşin ne kadar canlı ve dinamik bir yer olabileceğinin en güzel kanıtı. Dans bittiğinde macera devam ediyor. Her köşede onları bekleyen farklı bir oyun alanı var. Rengarenk legolarla hayallerindeki kuleleri inşa eden minik mühendisler, mutfak köşesinde en lezzetli yemekleri pişiren aşçılar, boya kalemleriyle kağıtlara kendi dünyalarını çizen küçük ressamlar, her bir oyuncak onların hayal gücünü tetikleyen bir kapı aralıyor. Birlikte oynarken paylaşmayı, daha sıra beklemeyi ve birbirlerine yardım etmeyi öğreniyorlar. Bakın şu iki arkadaşın birlikte yapboz yapma çabasına. Birbirleriyle konuşuyor, doğru parçayı bulmak için yardımlaşıyorlar. İşte bu paha biçilmez anlar onların sosyal ve zihinsel gelişimlerine en büyük katkıyı sağlıyor. Oyun çocukların en ciddi işidir ve burada bu işi büyük bir keyifle yapıyorlar. Ve günün sonunda o yorgun ama mutlu yüzlerle yine müzik başlıyor. Öğretmen ve çocuklar günün tüm güzel anlarını kutlarcasına bir kez daha dans ediyorlar. Bu veda dansı harika bir günün tatlı bir özeti gibi. Yüzlerdeki gülümsemeler, paylaşılan kahkahalar ve kurulan dostluklar. Bir kreş çocuklarımıza sadece bilgi değil, aynı zamanda unutulmaz anılar ve mutluluk hediye eder. Onların böyle güvende ve neşe içinde olduğunu bilmek her ebeveyn için en büyük huzur kaynağıdır. Bu güzel anlara tanıklık ettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve bu mutluluğu daha fazla kişiyle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.